Herkese günaydın. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek. İnşallah iyisiniz. Bizlere sorarsanız çok şükür iyi. Ben BİM'e gideceğim. Sizlerle de görüşelim istedim. Aktüellere bakalım neler var neler yok. Bir takım eksikler var. Hava böyle kapalı bugün. Bulutlu. Bir türlü yaz gelmedi. Baharı yaşayamadık yani. Nisan'ın artık onu. Umarım bugünden sonra hava yavaş yavaş düzelir. Ama hiç düzeleceğe de benzemiyor. Hafta sonu yağmur varmış. Şöyle.
Koyu renk burada.
Var orada. Bir tane var.
İyi. Şeyin girişi ama. Ha yok. Baya gelmiş.
Ben şimdi BİM'den geldim. O kadar çok şey gelmişti ki hatta kadınlar aralarında orada konuşuyorlardı şey. Ee, diğer BİM'de bu yok, bu BİM'de bu var, bu BİM'de şu yok, o BİM'de vardı falan. Aralarında sohbet ediyorlardı. Bunu buradan alırsak, onu oradan alırsak, takım yaparsak falan gibi. Benim çok ihtiyacım yoktu e, şeylerden, aktüellerden. Ben sadece şunlardan aldım. Şöyle.
Sıvı sabunluk aldım. Aslında ben bunu sıvı sabun olarak değil de bu Okyanus'un e, şeysi. Güzel yani, gayet kullanışlı. E, bunu e, bulaşık deterjanı ve e, çamaşır suyu koymak için aldım. Normalde vardı bizim de, o düşmüştü, kırılmıştı. Pla- sert plastikti o. O yüzden yerine bunlardan aldım. İki tane aldım. Birine çamaşır suyu koyarım, birine de e, bulaşık deterjanı koyarım diye düşündüm. Şöyle. Keşke buna bir tane de sele alsaydım böyle altına. Neyse, onu da bir milyoncudan alırım artık. Böyle takım yaptım ikisini. E, bunların da tanesi kırk yedi buçuk, yok kırk yedi değil, otuz dokuz buçuk liraydı. İki tane aldım. Bir tane de milföy aldım böyle akşamı şöyle çayın yanında yemek için börek yaparız diye. Bu da kırk yedi buçuk, kırk sekiz lira falandı tanesi. Ee, babama da şöyle çay almaya gittim. Aslında gidiş amacım babama sallama çay almaktı. Ee, babam gece bekçiliği yaptığı için orada kendine çay demlemek falan istemiyor. Hani hazır böyle çayı atayım, suyu koyayım öyle olsun diye, hızlı olsun diye böyle sallama çayı içiyor. O yüzden onlardan aldım. Bir de küp şeker aldım. Şöyle bir paket. Şimdilik bunlar ona yeter. Ee, hemen ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra işlerimize başlayalım. Şöyle börek içi hazırlıyorum. Kıymamla soğanım kavruluyor. Yanında şöyle hemen bir spagetti yaptım. Şu an pişiyor. Yanına da tavuk kızarttık. Hemen şöyle güzel bir menü yapıyorum. Bunu börek yapacağım. Bugün akşam menüde tavukla e, makarna var. Evet, akşam oldu. Biz yemeğimizi yedik, bulaşıklarımızı topladık. Daha doğrusu sadece bulaşıklarımı topladım. Ocağımı falan daha silmedim. Biraz yorgun hissediyorum kendimi. Havalardan mı bilmiyorum ama bayağı yorgun hissediyorum. Bugün İstanbul'da felaket bir rüzgar vardı. Hatta yarın da devam edeceği söyleniyor meteorolojiye göre. Ee, bilmiyorum İstanbul'da yaşıyorsanız sizin oralarda nasıldı bilemiyorum ama biz Beylikdüzü civarındayız ve bayağı rüzgarlıydı. Ee, herhalde rüzgar da çarptı. Bayağı başım ağrıyor. Biraz e, dışarı çıktık yeğenimle. Hatta e, bir kahve içelim dedik. Arkadaşım davet etti. Seyidoğlu'nda bir kahve içtik. Ondan sonra e, biz yeğenimle alışveriş merkezine gittik. E, arkadaşımın kızı da geldi. Ondan sonra orada e, biraz alışveriş yaptık. Yeğenim annesine anneler günü hediyesi almak istedi. E, gittik baktık, böyle beğendiği iki üç parça bir şey oldu. Onları aldık falan derken e, eve geldik. Tabii ki evde yemek yoktu, yetiştiremedim. O yüzden dışarıdan tavuk söyledim. Bu bütün kızarmış tavuklardan söyledim. E, yanına da makarna yaptım. Böyle kıymalı, soğanlı falan. E, aslında onu börekçi olarak ayırmıştım ama sonradan vazgeçtim. Tereyağlı, kıymalı makarnalı Yaptım. Öyle yemeğimizi yedik çok şükür. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Şöyle ablam güzel bir kahve yaptı. Sağ olsun benim halime üzüldü. İşten gelen o. Gene de işleri yapıyor, o yapıyor. Şöyle sohbet ediyoruz, oturuyoruz. Ben de dedim ki vlog'umu bugün erken kapatayım. Saat şu an yedi, e, kaç saat şu an? sekiz mi? Saat şu an sekiz civarı. Zaten sabah BİM'e giderken de bayağı başım ağrıdı. Çok soğuk rüzgar vuruyordu. Ben de migren var büyük ihtimalle. E, bütün belirtileri migren çünkü. Böyle soğuk alnımın tam ortasından vurunca böyle başım ağrıdı. Yaz da gelmedi yani. Baharı bekliyoruz ama kış geri geldi gibi oldu. Kaldırdığımız bütün kışlıkları geri indirdik zaten. Bu arada e, alışveriş merkezinde bayağı indirim vardı Anneler Günü sebebiyle. Çok da güzel elbiseler gelmişti, pantolonlar falan gelmişti. İki tane çocuk vardı, o yüzden çekemedim. Biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa gidiyor. Şimdi dedim onları çekerken dedim çocuklar bir yere gidecek, görmeyeceğim falan. Bir de panik atak oluyorum. Çocuklar gözümün önünden kaybolunca o yüzden çekemedim. Ama inşallah ee, en yakın zamanda tekrar gideceğim ve o elbiseleri ve fiyatlarıyla sizlerle paylaşacağım. Tabii biz şimdi sürpriz e, hediye aldık. Onları size şu an gösteremeyeceğim ama Anneler Günü'nde ablam açarken onları da sizlerle paylaşırım. E, yeğenim seçti. Yeğenimin e, seçimiydi ikisi de. E, güzel yakıştırdım ben de. Kumaşları güzeldi e, hani şeye göre. Öyle geldik, yemek yedik işte. O şekilde bugün e, arkadaşım, yani arkadaşımın kızı da bizde kalacak. Yani yeğenimin arkadaşı, aynı zamanda sınıf arkadaşı. Zaten e, yeğenimin sayesinde tanıştık arkadaşımla. E, o bugün bizde kalacak. Kız gecesi yapacağız. Geçen akşam da kalmıştı. Çok eğlenmiştik. Gene bugün de öyle bir kız gecesi yapacağız. E, salona bütün yatakları seriyorum. Hep birlikte orada uyuyoruz. Güzel oluyor, eğlenceli oluyor. E, bugünlük bu kadar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İzlerken eğlenirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.